Merhabalar.
Merhaba.
Sizin en çok sosyal medyada tıklamayı sevdiğiniz şeyler neler?
Karikatür çok seviyorum. Kedi videolarını çok seviyorum. Böyle dublaj videolarını çok seviyorum. Veysel Zaloğlu diye bir çocuk var. Onun videolarını çok seviyorum. Bu şekilde.
Evet, genelde daha çok kendiliğinden espri barındıran şeyleri seviyorsunuz.
Aynen. Kişinin kendi ürettiği şeyleri seviyorum.
Evet. Peki başka sayabilir miyiz? Başka ilgilendiğiniz uygulamalar olur. Yani şu an sosyal medyada biraz stil değiştirdi. Biraz kendine göre şey ne derler, tarz değiştirdi. Bunları hani siz kendiniz görebiliyor musunuz?
Yani şöyle, ben belli başlı şeyleri takip ettiğim için onun dışına çıkmıyorum. Çok böyle keşfete de girmiyorum. Yemek paylaşımlarını çok seviyorum. Yemek de yaptığım için. Takip ettiğim birkaç şef var işte yurt dışından ya da Türkiye'den olsun. Bu şekilde yani TikTok uygulamam yok. Hani indirmedim bile. Yani çok da hoşlanmıyorum o tarz şeylerden. Saçmalık diye düşünüyorum kendimce. Yapanlara saygım var ama bence saçma.
Tamam, tamam. Estağfurullah, tamamdır. Teşekkür ederim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar, sağ ol.
Sağ olun.
Başarılı.